Hamuruyla yine kuzu yaptık. Uğur böceği ve neydi? Salyangoz yaptık.
Evet.
Ben de şöyle bir renk yaptım. Mavi gibi gözüküyor ama içinde bir sürü renk var.
Evet. Çok eğlenceli oluyor bu oyun. Çok sevdim bu
Oyunu.
oyunu. Oyun hamurunu.
Bak, bakın içi kıpkırmızı normalde.
Değil mi Çınar? Şimdi ne yapalım oğlum?
Ne yapsak?
Ne yapalım?
Ne?
Ne bir hayvan yapalım ama ne yapalım oğlum?
Ne yapalım?
Köpek yapalım istersen Çınar'cığım.
Olur.
Tamam mı annem?
Tamam ama size sürpriz olsun.
Hadi. Tamam yavrum.
Köpek yarın yapacağız. Çok güzel oldu. Benim rengimi kaybetmeyeyim de çok zor yaptım.
Tamam anne. Bunlar hamurlarımız da kurumasın.
Evet.
Tamam mı yarım yavrum? Bugün de bu kadar.
Hoşçakalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.